Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimdeki koton iplerimle sizler için güzel bir model göstereceğim. 3 boyutlu bir model. Elimde kullandığım ipler arkadaşlar 100 gramı 200 metre uzunluğunda. Koton ipler için orta kalınlıkta bir ip diyebiliriz. Şöyle göstereyim. Yapısını da göstereyim arkadaşlar bu şekilde. Kullandığım tığım bu ipimi örmek için 3 mm kalınlığında bir tığ kullanıyorum. Tığım 3 mm. Modelimi küçük bir parça halinde hazırladım. Önce hazırladığım parçayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Daha sonra da sıfırdan yapılışına başlayalım. Modelim bu şekilde ilerliyor. Şöyle göstereyim. Baklava deseni şeklinde giden bir modeli var. Bu modelin nasıl yapıldığını, kenarının nasıl muntazam gittiğini şimdi birazdan hepsini teker teker anlatacağım. Hemen modelimizin yapılışına başlamak istiyorum ben. Şurada dursun modelim. Yeşil ipimle hemen başlayacağım. Ben burada 35 ilmek üzerinden yaptım. Şimdi küçük bir parça hazırlayacağım. 15 ilmek üzerinden hemen nasıl yaptığımı anlatarak başlamak istiyorum. Zincir üzerine kurduğum bir modeldi. Zincirimi çekerek başlıyorum arkadaşlar. İlmeğimi oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane zincir çektim. Şimdi burada geri dönüş için en sonuncuyu boş bırakıyorum. En sondan bir öncekine, en sondan bir önceki zincirime giriyorum. Sonra diğerine. Burada örgümü yaparken çok fazla sımsıkı örmüyorum arkadaşlar. Bir sonrakine. Sonra yine bir sonrakine. Bu şekilde hepsine teker teker giriyorum. Son zincirim içinde aynısını yaptım. Bu şekilde üstüne iki tane zincir çekiyorum. Diğer yönümü döndüm. Diğer yönümde bir kere doladım. Bunu boş bırakıyorum. Bir yandakinden giriyorum.
Bir defa doladım. Bir sonrakinden. Bir defa doladım. Yine bir sonrakinden. Trabzanlar yaparak tüm sık iğnelerimizin üzerine birer tane devam ediyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Bu 3 boyutlu bir model arkadaşlar. Yapılırken aslında bu kadar muntazam durması ya da bu kadar güzel görünmesi aklınıza gelmeyebilir, hesaplayamayabilirsiniz ama bittiği zaman gerçekten çok güzel görünüyor. Özellikle model bir kaydırarak yapıldığı için tam bir baklava deseni şeklinde oluyor. Ben çok beğenerek yaptım bu modelimi. Yine son ilmeğime kadar bu şekilde örüyorum. En sonuncu ördüm. Şimdi burada bir iki tane zincir çektim. Diğer yönünü döndüm örneğimin. Burada modelimi eklemeye başlıyorum. Bir defa doladım. Şöyle göstereyim. Hemen önümüzde bulunan trabzanımızın bu şekilde önünden giriyoruz. 2 2 çıktık. Bir defa doluyorum. Sıradaki trabzanımın tepesinden giriyorum. Bir defa doladım. Sıradaki trabzanın önünden geçiyorum. Bir defa doluyorum. Bir sonrakinin tam üzerine. Bir defa doladım. Önünden girerek yapıyorum. Bir defa doladım tepesine. Bir defa doluyorum böyle ön taraftan. Bir defa doluyorum tepesine. Bu şekilde bu sırayı örüyorum arkadaşlar. Tamamen bitinceye kadar bu şekilde örüyorum.
Bitirdim bu sıramı. Bu sıram bu şekilde örülüyor. Modelim birazcık oluştu. Ters ve düz yönleri. Yine üstüne iki tane zincir çekeceğim. Diğer tarafına döndüm. Diğer tarafta hemen ilk trabzanımı boş bırakıyorum. İkinciden giriyorum. Teker teker sık iğne yaparak geri dönüyorum. Bu şekilde yaptık. Üstüne yine iki zincir. Diğer tarafı döndüm. Bu tarafta alt kısmından tutturduklarımın üstüne normal trabzan yapacağım. Diğerlerinin altından geçerek yapacağım. Şimdi bir defa doluyorum. Hemen üstüne normal trabzanımı yaptım. Bir defa doluyorum. Arkada kalanın önünden geçiyorum. Bir defa doluyorum. Buradan girdim. Bir defa doluyorum. Arkada kalanın önünden geçerek yapıyorum. Modelim bu şekilde devam ediyor.
Modelim bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Şöyle baklava görüntüsü. Şuradan da göstermek istiyorum. Benim daha önce yapmış olduğum parça bu şekilde. Aynen ben de burada yaptığım şekilde ördüm. Bundan da biraz örüp göstermek istiyorum. Böylece model çoğaldıkça güzel görünmeye başlıyor. Bunu da fark ederiz. Bir defa doluyorum. Arkada kalan ipimin önünden geçiyorum. Bir defa doluyorum. Bu şekilde modelimi devam ettiriyorum arkadaşlar. Yapmak isteyenlere kolaylıklar dileyelim. Yaptığımızda görüntüsü bu şekilde oluyor. Bence görüntüsü gerçekten çok güzel. Çok da yumuşak oluyor. Tamamen kullandığınız ipin türüne bağlı. Örgünün sert ya da yumuşak düşmesi. Bu örneği değerlendirmenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Bence çok güzel oldu. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin.